Merhabalar. Bugün Malossi dolu, bolca ekstrası olan, Türkiye'de de gerçekten dolu diyebileceğimiz emsal makinelerden biri var. GTS 300. Sahibi de Malossi'nin bayisi, Antalya'da Scooter Shop.
Bayisi. Eyvallah.
Şevki kardeşimiz. Ben kendisinden çokça ürün alıp kullanıyorum. Birçok motora Malossi ama bugünkü konumuz GTS. GTS özellikle 300. Biz bu motora neler yaptık? Gördüğünüz Forge Master'dan başlamak istiyorum. Forge Master 3 beyin bu motor için yapılacak olan setup'ta ne yaparsanız yapın beyin olmadan bu motorda güzel bir yürüme, iyileşme kaydedemiyorsunuz. Şevki, bir kapatır mısın motoru? Neler var motorun üzerinde ekstra anlatır mısın?
Evet abi. Abicim polisilindir piston var 294 cc. Onun harici Jekoston varyatörümüz var. Malossi kayışımız var. Malossi fan ventil varımız var. Arkada Malossi kasnağımız var. Torque driver'ımız var, spin. Onun harici iridium buji, Malossi filtreler var. Ekstra olarak da beyin limitörü iptal etmek için Forge Master 3 var.
Peki soracaklar şimdi.
Evet.
Ön taraftaki Cicosta'ysa bagaları kaç gram?
Bagaları kaç gram? Yani şu anlık alt devri sevdiğim için 16 zaten en yüksekte 16,5 gram veriyor. Ama bence Jekosta'nın yukarı çıkış eğrisi iyi olduğu için bunu kullanıyorum. Malossi'yi de denedim.
Daha liner, daha stabil çünkü.
Ya daha stabil, daha hızlı çıkış, daha alt devir ara hızlanma.
Egzoz şu an için orijinal ama harici egzozlarımız da var.
Orijinal.
Biz onlarla deneme yaptık.
Var.
Bugünkü konumuz aslında şuydu. Biz egzozlu, egzozsuz olarak ve bu setup'ta birçok deneme yapmıştık.
Evet.
Bunları size daha sonra paylaşacağım. Ama bugünkü konumuz ne yaparsak yapalım bu motoru nasıl üst limitlere çıkartabiliriz diye konu.
Aynen.
Ne yaptık bunun için?
Abi en önemlisi AFR'yi bağlayabildik.
AFR bağladık.
AFR'yi bağladığımız ve AFR'yi görebildiğimiz için ona nazaran güzel bir ayar yapabildik. Burada zaten senin dediğin gibi hani AFR'yi gördüğümüz için de sen en ideal map'i, en ideal low mid hard ayarını yapabildik. Ondan dolayı eğriler de değişmiş oldu otomatikman.
Şimdi şunu demek istiyor. Şimdi, araç standart olabilir. Beyin standart olabilir ama aracın setup'ına göre ve isteğe göre doğru ayar nasıl yapılır?
Tabii.
Bugünkü esas konumuz buydu. Yani bir beyin var, evet. Ayar yapılabiliyor, evet.
Evet.
Motorumuz var, varyatör değiştirilebiliyor, işte debriyaj değiştirilebiliyor, silindir, piston, enjektör veya buji.
Evet.
Evet ama bugünkü konumuz tamam her şeyi yaptık ama bu araç neden yürümüyor?
Evet.
Yürüyebilmesi için doğru ayar lazım.
Kesinlikle.
Doğru ayar için de bakın burada şu an 4 harita var.
Ama haddinden fazla deneme yaptık. Burada ben anlatayım, özetleyeyim size. Forge Master'lı orijinal yazılım olursa üzerinde 23.2 beygir 153 km hızla kadar çıkabiliyoruz. 12.7 AFR'mizde işte Map 4'te Mid 2, Low, Hard 2, Low 2 gibi bunların değerini aldık. Bu haritayı oluşturduk. Yine 24 beygir almışız ama Map 6'da 000 hatta eksi 2'ye çekmişiz. 106 kilometreye kadar stabil görmüşüz. 12.8 AFR almışız. Yine Forge Master'la 24 beygir almışız ama işte Map 5'te 000 olarak gitmişiz. 105 kilometre stabilimiz varmış. 13 AFR alabilmişiz. Burada da yine 25.5 beygir görmüşüz ama Map 6'da tamamı 0, 108 kilometre stabil görmüşüz. 12.1 zengin bir AFR ile eğriyi zaten görüyorsunuz. Makine geç gelmiş. Çok fazla zengin karışımda çıktığı gibi hemen düşüşe geçmiş. Şimdi burada biz bu araca göre en iyi optimizasyon yazılımı yaptık. Kaç kere denemişiz? Şöyle bir bakın isterseniz. Burası sadece bugün denediğimiz toplam 15 kere dyno yapmışız biz bu makineye. Crank değerinde de yine crank denemeleri arasında şöyle onları da göstereyim. Şöyle üçlü haritayla hemen size 22 beygirle başlamışız. 21.9 beygir, finalde 24.5 beygire kadar ama 27.7 torkla orijinal yazılım 160 km hıza kadar çıkmışız. 12.4 AFR'miz. Map 4'te Low 2, Mid 2 ve diğeri de neydi? Hard 2 olarak da böyle bir harita değeri elde etmişiz. Bunların her biri arasında grafikleri okumuşuz. Burada da en çok yarayan mesela Map 4'te 2-2-2 ayarlarına göre süreyi çok erkene çekmişiz. Daha iyi yürümüşüz ama finalde de 160 kilometrede salmışız makineyi gibi. Şimdi Vespa GTS 300 hemen şöyle bir hızlı şekilde yine gösterelim dyno'da da.
Hı hı.
Hemen şuradan değerlerimizi de 3000 RPM'de başlatalım. Sizler de görün canlı canlı. Traction'ı off hale getirdik.
Hı hı. Off'tayız.
3000 devire kadar geliyoruz. Şu an AFR bağlı değil. Standart egzoz. Bas.
Kontağı kapat. Çok beygir demek her zaman çok iyi anlamına gelmesin. Biz anlık olan beygirlerle ve torkla değil, gerçekten işe yarayan torkla ve beygirle işimiz var. Haritaya baktığınız zaman çok kısa sürede şak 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 tavan yapabiliyor. Torku beygirinden yüksek gelen işlerde 100 kilometre hıza kadar bu makine hiç bıkmadan, yorulmadan, usanmadan doğrudan yapıştırıyor demek. Az önce biz 160'a doğru bıraktık. Bunu da 167-170'lere kadar çıkıyoruz ama %10 yol için sapmamız var. Burada da tabiri caizse 170'te 17 kilometre düşürdüğümüz takdirde 153-155 kilometreleri de bu alette yolda doğrudan yapabilmeyi, ama tabii bunun da süresini de ölçeceğiz. Yakında bir de Draghi bağlayıp bununla ilgili 0-100, 0-150, 0-50 sürelerini de alacağız.
Tamam.
Durum
Bir de şeyi belirtelim abi bak. Burada çok önemli bir nokta var. Biz burada sadece AFR ayarına baktık. Yani burada mevzu beygiri çok açıp ya da top speed odaklı bir yazılım işlemi değildi. Sadece düzgün AFR ayarıyla bir Forge Master'la nereye gelebildiğini kontrol ettik.
kesinlikle.
Yani bizim buradaki en büyük sıkıntımız AFR ayarını yapmadan herkes, yani hiç ortada bir bilgi yok. Zaten bunun motora göre yapılması lazım. Motora göre de yapıldığında kaç beygir verdiğine baktık. Ha, yoksa açmak istesek sen zaten açarsın abi.
Ya evet, biz bu arada 26-27 beygirlere kadar da aldık ama bunun için bize zengin karışımla işimiz yok.
Problem ondan değil yani. Yani aynen öyle.
Motorun fazla ısınmasını istemiyoruz.
Tabii.
Motorun optimum olarak en iyi gidebileceği Forge Master, evet, Forge Master ayarını yapmaya çalıştık.
En ideal, en uzun süre gidebileceği aslında.
Amacımız buydu. Yoksa yani map haritasında da bakın bu motora ait. Şimdi buradaki orijinal dosyası, onu soranlar için de 9300 devirde motor silkelemeye başlıyor. 9500 devirde tamamen yakıtı kesiyor. Biz bununla ilgili yine yazılımlarımızı ayarladık ama şu an yazılımı yazmadık.
Evet.
Amacımız bu yazılımsız bir şekilde orijinal yazılımıyla Forge Master'ı takarsak, Forge Master'ı kim neden taksın? Bir doldurmuş, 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 gitmiyor. O zaman Forge Master'a geçiyoruz. Doğrudan direkt Forge Master'ı takmak bu motorda yani çok çok elzem bir artış da yapmıyor. Tabii ki artış var ama detayını sen söyle.
Bir de şöyle bir detay var abi. Forge Master'ı sadece takmakla da sorun çözülmüyor. Şimdi eğer bir drag olarak değil de bir top speed olarak düşünüyorsak eğer, yani bir makine eğer yürütmek, top speed olarak yürütmek istiyorsak sadece Forge Master'lı olacak gibi değil abi. Yani Forge Master'ın üzerine de yazılım yazılması gerekli. Zaten bunu dediğim gibi biz sadece Forge Master'ın aslında en büyük sağladığı şey limit off yapıyor. Onun harici AFR ayarlarına göre biz bir hava yakıtı ayarladık. Konuyu orada kapattık. Ama motoru Daha yüksek beygirde yürütmek istiyorsak eğer yazılım olması şart abi. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok ona yani.
Birincisi o. İkincisi ben size Forge Master ve ayarlarını da göstereyim şu şekilde. Siz beyni aldığınız zaman size böyle bir kullanma kılavuzu geliyor ama tabii bununla işte 1, 2, 3 nasıl ayarlanır?
Evet.
Buradaki deliklerden tornavidayla çevirebiliyorsunuz.
Evet.
Bu gibi. Bizim bu bilgilere ihtiyacımız yok. Bunu salak gerizekalı bir adam da yapabilir. Bağlantısına gelelim. Onu da göstereyim. Yani bağlantısını da siz sipariş verip aldığınız takdirde kendiniz de yapabilirsiniz.
Tabii.
Ne yapıyoruz? OBD bağlantı noktasına Forge Master'ın soketini takarsınız. Enjektöre gelen kabloyu söküp Forge Master'ın kablosunu takarsınız. Bir de bununla ilgili elektrik vermeniz gerekecek.
Birkaç detay daha var abi. Aynen öyle. Hı hı. Evet.
Yani basit bağlantılar ve soketler tak çalıştır şeklinde. Siz Forge Master için de en ideal konum burası. Şu kenardan ufak bir kesi açmanız gerekiyor.
Delikli aynen. Mecbur açmak zorundalar. Aynen kablo için.
Çünkü kablo geçecek oradan. Kabloyu da deliğin çapı kablonun soketine göre oluyor.
Aynen.
Bundan dolayı da dileyen oraya yine silikon mastik de yapabilir.
Oraya yapabilir. Buraya koyabilirler abi.
Bir yıldız tornavidaya ihtiyacınız var.
Evet, ayar yapabilmek için.
Yıldız tornavidayla ayar yapıyorsunuz. Konu burada biz ürün satma vesaire değil. Bu ürünü kullananlar var. Alıp kullanıp ne işe yaradığını bilmeyip bir türlü verim alamayıp ikinci elde satanlar var.
Evet.
Bilgi arayanlar var. ChatGPT'ye Şevki gibi soranlar var ama bu iş ChatGPT'lik iş değil.
Kesinlikle.
Çünkü araca göre, setup'ına göre, isteğe göre, yakıta göre, kullanılan iklim ve atmosfer basıncına göre değişen.
Aynen öyle abi.
Şu an biz bunu 15.8 derece 43 nemde yapmışız. %43 nemde. Görebildiğimiz, istediğimiz en iyi AFR ayarı şu an. Biz bunu 12.8'lerde 12.7'yi görmeyecek şekilde bıraktık. Buna yakıt ilavesi yapılabilir bu arada.
Şimdi şunu da bence belirt abi. Şimdi mesela ben ilk yaptığım ayarda yanlış bir ayarmış. Şimdi sen de bunu test etmiş olduk. Şimdi sorun şurada. Yanlış ayar Antalya gibi sıcak yerde abi çok büyük felaketler doğurabilir. Çünkü yakıt fazla geliyor. Motorun ısısı çok artıyor. Yani bunu soğutamadığın zaman neler başımıza gelebileceğini sen benden daha iyi biliyorsun abi.
Ya zaten fazla yakıt, fazla ısınma, onu da hava karışımı doğru olmadığı sürece de gereksiz gelen fazla yakıt, yani bunda katalizör yok şu an.
Aynen öyle.
Isınıp ısınıp motorun birçok zarar verebilirsiniz. Şimdi onlardan bahsedip korkutmak istemiyorum sizi. Ama biz burada dyno'ya sahibiz. Bir satıcı bayiye, Malossi'nin her şeyini bilen, neyin ne kadar ne etkisi olduğunu bilen bir adama sahibiz.
Tabii. Eyvallah abi.
Bunları uygulayabildiğimiz bir donörümüz var. Kendi aracımız, plakasına kadar özel yapıp da yani gerçekten emek verilen bir araç.
Bu arada ilk önce kendimiz deniyoruz abi. Denedikten sonra satıyoruz. Bak bir tane de orada yatıyor abi.
Kesinlikle.
Neden sen de?
Bu da benim LX 150 olmasına rağmen bunun alt tarafı da bu arada 300.
İlk önce kendimiz deniyoruz. Tabii.
Ben ona yani çok emek harcadım. Ama mesela bu motor haliyle bunun kadar yürümüyor. Bu 100'e kadar yürüyor.
Aynen.
100-105'te kalıyor bu motor. Daha fazla gitmiyor ama kalkışı gidişi iyi. 2006 model, isteyene satarım bu arada. <laughs> Aynı renk arabam var diye motorda yapmıştım.
Evet.
Yani özetle burada mesela size diğer gelen Vespa'lardaki GTS 250'nin verisi mesela Dyno ve Grafiklere baktığınız zaman bakın aşağılarda kalan bir grafiğe sahip.
Veriler de vardır abi.
Yine orijinal değerine baktığınızda doğrudan düşüşe giden bir grafiğe sahip. Geçen Vespa günü yaptık. Vespa DynoTest'te Primavera 125'ten 150'den Süleyman'ın 300'lük GTS'inden 20 beygir almışız.
Güzel bir gün.
Orijinal motor işte. Al grafiğine bak abi. Anlık bir kere pik vurmuş, ondan sonra hemen bayılmaya gitmiş motor. Onun haricinde Şevki senin egzoz açık halinde varmış.
Evet.
Bak burada 27 beygirleri almışız ama tork olarak direkt 22 torka düşmüş. Yani evet, beygir olarak alsak da tork olarak düşüşe geçmişiz. 25.7 beygirde ABS off'la denemişiz. 25.7'ler yine Yiğit'in yeşil Vespa'sını denemişiz burada. 20 beygir 20 ton, 20 Newton torkta kalmış makine. Bu da orijinal bir makine. Orijinal değerler. Yani çokça emek harcamışız Vespa için. Durum bundan ibaret.
Kesinlikle abi.
Umarım video bilgilendirici olmuştur. Vespa ile alakalı sorularınız varsa, Vespa ile ilgili sadece Malossi değil, Polini olur, performans, yani bize performansla ilgili sorular sorun.
Evet.
Bizden performansla ilgili parçaları danışın. Şevki'den illa almanız gerekmiyor. Telefon trafiği yapın.
Kesinlikle.
Abi ben bir parça alacağım. Şu motorum var. Hangisini alsam neye yarar? Ne kadar bir güç alırız, almayız. Bu arada şunu ekleyeyim. Aynı motordan yan yana 10 tane koyun. 10'unu da çıkaralım dyno'da. 10'u da aynı çıkmaz.
Kesinlikle.
10'una da aynı parçaları koyalım. 10'undan da aynı verimi alamayabiliriz. Bunun parti parti işte sibop ayarları olur. Kullanıcının kullanım tarzı olur. Kullandığı yağ olur. Varyatör içerisindeki pislik, toz, güç kaçırma olur. Birçok etkeni var.
Rodajı bile çok etken abi. Rodajı bile etken. Aynen öyle.
Kesinlikle. O yüzden her motor aynı çıkmaz. Biz size ortalama işte ölçmüş olduğumuz makinelerden yola çıkarak kullandığımız parçalardan da deneyimlerimizi aktarmaya çalışalım.
Bir de en önemlisi abi parça sorun abi. Yani sormanız gerekiyor. Çünkü şimdi ortada bilinen çok fazla yanlış detaylar var. Şimdi hiçbir zaman mesela bir ön varyatör motor hızlandırmaz. Sadece motor gücünü yola iyi aktarmasını sağlar. Şimdi ön varyatör takacağım, motorum kaç kilometre yapar gibi sorulara hiç gerek yok abi. Çünkü bu temelinde öyle bir şey olan bir şey değil. Yani bu senin daha çabuk hızlı çıkmanı sağlayacak bir parçadır. Tabi bunların hepsi bir bütündür. Sadece bir parça takmayla zaten motorda modifiye de olmaz. Yani eninde sonunda ne yaparsan yap, ne kadar yüklersen yükle, bu kısma gelmek zorundayız abi. Ne dersen de yani.
Kesinlikle. O da özetleyeyim.
Çünkü orta meble olmaz yani abi yani. Orijinal meble.
Özetle motorda bir güç var. Bu gücü sadece tekere ne oranda, ne kadar kısa sürede, ne kadar kaçırmadan tamamını aktarabildiği meselesi.
Aktarabilir. Aynen.
CVT şanzıman olduğu için bir diş zinciri olsaydı doğrudan almış olduğu bütün gücü tekere verebilirdi.
Evet.
Bir kayıp olmazdı ama bu kuru tip kayışla çalışan bir sistem olmasından dolayı sistemin temizliği çok önemli. Kullanılan parçalar çok önemli. Az önce mesela İtaljet'e şey taktım.
Malossi'nin kayışını taktım. Bu arada her şey Malossi bunun. İlave olarak kayışını da taktım. Bu orijinal kayışı. Fren balatasını da taktık. Yani ne farkı var? Kendisi işte satıcı. Az önce bindi.
Aynen öyle.
Değerlerine baktı. Bu arada yazılım da yaptık buna. Gerçekten efsane yürüyor makine. Bunun da yine şeyleri daha önceki paylaşımlarım kanalımda vardır. Detaylarını görebilirsiniz. Şu an 21 beygire yakın bir makine bu. 200'lük. Gerçekten 0-100 olsun ve 100 kilometrenin üzeri 120 kilometreye kadar böyle tırmanan giden bir makine ama
Soluksuz. İşte kayıp yok abi. Aktarma çok iyi olduğu için kayıp yok.
evet. Ama orijinali olsaydı bu kadar iyi yürümüyordu. Şimdi bu adam bunu harcadı ama yazılımda kaldı. Çünkü yine götüremedi. Buna bir güzel yakıt hava avans değerlerine bir oynama yaptık. Makine şu an fişek. Bunun da yine paylaşımını yaparım daha sonra. Kapatalım videoyu Şevki.
Kapatalım abi. Görüşürüz. Eline sağlık.
Evet.
Eyvallah.
Yani kanalımızda motorlarla ilgili birçok video var. İzlemenizi tavsiye ederiz. Bu tarz içeriklerin devamı için de yorumlara yazarsanız seviniriz.